Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde genişlik ve yükseklik kavramına dair sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Aslında bunu önceki derslerimizde gördük. Daha önceden de sınıfı test olan bir div oluşturup buna bazı özellikler atamıştık. Yine içerisinde test diyelim. Test sınıfını da bu alanda oluşturuyorum. Nokta test dedikten sonra buna bir genişlik ve yükseklik atayabiliyorduk. Mesela width değerine bu sefer 50 yüzde diyeceğim. %50'lik bir genişliğe sahip olmasını istiyorum bu divimin. Yükseklik olarak da 200 piksel diyeceğim. Height değerini 200 olarak değiştiriyorum. Belli olması adına bir de arka plan rengi verelim. Buna background color özelliğinden faydalanabiliriz. Veya tek kullanımlık background özelliğinde yine kullanma şansına sahibiz. Renk olarak da red diyorum arkadaşlar ve kaydediyorum. Eğer ben burada width 50 yüzde demeseydim buradaki divim blok bir eleman olduğu için bulunmuş olduğu alanı %100 bir şekilde kaplayacaktı. İkinci bir div daha oluşturacağım. Test 2 diyorum bunun sınıfına da. Bunun özelliklerini de şöyle yapalım. Yukarıdaki değerlerini kopyalayacağım. Ctrl C ve Ctrl V basarak buradaki değerlerimi kopyaladım. Şuradaki red değerini de blue şeklinde değiştiriyorum. Yani mavi olmasını sağladım. Width değerimizin dışında bir de max width var. Bu da genişlik değerimizi sınırlandırıyor arkadaşlar. Max width diyoruz. Örneğin %50 değil de bu sefer 50 piksel olarak buradaki genişliği sınırlandırmak istiyorum. Ve Ctrl S'ye bastım. Şimdi şu alanda test 2 divimizi oluşturalım. Nokta test 2 diyorum ve içerisine de test 2 yazdım. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi ikinci divim de buraya oluştu. Fakat kaplayabildiği alan ben sınırlandırdığım için 50 piksel ile tamamlanmış oldu. Max width dışında max height değerimiz de var. Hemen yine bunu uygulayabiliriz. Burada max height diyorum. Maksimum yüksekliğimiz de yine 100 piksel olsun arkadaşlar. Biraz daha düşürüyorum bu değerleri. Kaydettim. 50 piksele 100 piksellik bir div oluşturmuş oldum. Bunu ben sadece width ve height ile veremez miydim? Verebilirdim. Fakat öyle bir durum oluyor ki mutlaka maksimum genişlik ile belirli bir alanı sınırlandırmamız gerekebiliyor. Bu durumlarda çok işe yarayan bir özellik arkadaşlar bu. Şimdi bu iki div'i de silelim veya şu test 2'yi silelim. Test divim için farklı bir özellik göstermek istiyorum. Şuradaki test 2'yi kaldıracağım ve kaydediyorum. Ben buradaki test divimin sayfam ne olursa olsun %100 genişlik ve %100 yükseklikle kaplanmasını istiyorsam şöyle yapıyorum. %100 genişlik için herhangi bir şey yapmama gerek yok. Çünkü div elemanı blok bir eleman. Bizim VH diye bir değerimiz var arkadaşlar. Şuradaki height değerini değiştirmek istiyorum. Buraya 100 VH diyorum. Width değerimizi de kaldıracağım. Yani %100 olarak çünkü almasını istiyorum. %100 yazmama özellikle gerek yok. Ctrl S'ye bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim test divimin genişliği ve yüksekliği %100 oldu. İsterseniz kaplayalım ekranı.
Oradaki VH değeri görünen yükseklik neyse o kadar al demek. Tekrar eski boyutuna getireyim isterseniz. Şöyle bakalım. Ve şöyle aşağıdan yukarıya doğru bunu kaydırıyorum. Bakın. Ne kadar kaydırırsam kaydırayım, buradaki yükseklik, buradaki görünen yükseklik neyse benim divimin yüksekliği de o olacaktır. Herhangi bir şekilde daha fazla bir yüksekliğe sahip olmayacaktır. Aynı şekilde 100 VW değerimiz de var. Bunu da inline blok elemanlar için kullanabiliriz. Burada scroll'un çıkmasını da engelleyebiliyoruz. Bununla ilgili olarak overflow diye bir özelliğimiz var. Bunu da ilerleyen derslerimizde göstereceğim. Evet, özet olarak width ve height değerleriyle ilgili olarak söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın.